Bir de satış yöneticiliği arkadaşlar şirketin görünen yüzüdür. Ve buradan yapılacak başarı şirketi daha doğru bir yerlere getirecektir. Rakipleri de azdır. Piyasada dardır. Orada biraz daha yargısal, subjektif yöntemlere yönelilebilir ama bu çok geçerli bir yöntemdir. Ona bir şey diyemem. Atıyorum 1 milyon, o zaman ne oluyor? İhtiyaç sayısı 10 satış elemanıyla sınırlandırılabiliyor. Bu ne sağlıyor? Markalaşmayı. Markalaştığınız zaman da ne oluyor? Kar marjlarınız artıyor arkadaşlar. Yaygınlığınız artıyor. O yüzden bunlara önemli. Yani malzeme ihtiyaç planlamasıyla başlayan, stok kontrolüyle başlayan ve daha sonra da gelişen yapılardır. Nedir? Özellikle büyük firmalarda gelişmekte olan büyük bir ürün sorduğu zaman aha şurada sağdan gidin soldaki yerde ürün gibi elle işaret etmemek gerekiyor. Fiyatı hemen söylememek gerekiyor falan. Analizlerimizi ikiye ayırmalıyız. Bir A grup müşteri, kilit müşteri diyoruz. Onunla ilgili stratejilerimiz ve analizlerimiz ayrı olmalı. Bir de küçük müşteri gruplarına dönük analizlerimizi de ayrı yapmalıyız.